Derken böyle geldi geldi en sonunda sabrımız da aşmış.
Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Milas ilçesinde bir dizi ziyaret ve temaslarda bulundu. Ahmet Aras'ın Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz'u ziyaretiyle başlayan program, Milas Kaymakamlığı, Türkiye Muharip Gaziler Derneği Milas Şubesi, bölgedeki sivil toplum kuruluşları ve oda başkanları ziyaretleriyle devam etti.
Evet sevgili başkanım, öncelikle biz de misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz. Size ve Milas Belediye Meclisimize, aynı zamanda bütün Milas Belediye'mizin bütün çalışanlarına, emekçilerine, hepinize başarılar diliyoruz. Önceliklere göre, aciliyet sırasına göre oturup başkanımızla ve bürokratlarımızla yaptığımız çalışmalarla bir program yaptık. Önümüzdeki 4 yıllık süreçte neler yapacağız? Bütçemizi de ona göre planladık. İlçe belediyemizin hepsiyle aslında protokoller yapıyoruz ve büyükşehirin de hizmetleri ilçe belediyelerinin yetki alanında bile olsa orada da şu anda hayat vücut bulabiliyor. Bu da önemli bir şey. Kendimizi vakfetmiş durumdayız. Yani hiçbir zaman mesai mefhumu gözetmiyoruz. Kendi kişisel işlerimizi, güçlerimizi, her şeyi bir kenara bıraktık. Memleket menfaatleri için vatandaşımızın bize verdiği oyların hakkını vermek için, onların bize duyduğu güvene layık olmak için gayret ediyoruz, çalışıyoruz.
Ben de geçen hafta Kıyı Değerli Büyükşehir Belediye Başkanım Ahmet Aras Bey. O nedenle mümkün olduğu kadar
İnşallah daha da çok iş ederiz. Yani işletmeden. O yüzden farklı bir